Belli olarak namaz farz kılınmıştır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu vakitlerin hangi vakitler olduğunu, Cebrail Aleyhisselam'dan hangi vakitlerde namaz kıldığını anlatarak, göstererek Vesselam'dır. Onun sahih sünnetleridir. Onun sahih sünnetleri ile bizler İslam'ı ve Kur'an'ı daha iyi öğrenmiş oluyoruz ve tefsir kitapları Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu maddi imkanın varsa, sağlığın yerindeyse oraya gitmemizi emrediyor. Ancak hangi maldan ne kadar zekat vereceğimizi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam belirtmiştir. Koyundan ne kadar, keçiden ne kadar, sığırdan ne kadar zekat verilecek, yine verilecek. Bunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizzat bildirmiş ve öğretmiştir. Hadis-i şerifler nasıl muhafaza edilmiştir? Tabi bazı olaylar unutulması mümkün değildir. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber yaşayan o sahabiler Peygamberimizle yaşadıkları ve çocuklarına anlatmışlardır. Ve bizzat Ashab-ı Suffa dediğimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinin yanında kalan sırf ilimle uğraşan kişiler vardı. Bunlar bekar kimselerdi. Memleketlerinden kalkıp gelmişler ancak Medine'de akrabaları yok, kalacak yerleri yok. Mescidin bir köşesinde Suffa dediğimiz bir kısımda yatıyorlar ve kalıyorlardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunların ihtiyaçlarını karşılardı. Bunlar sürekli Peygamberimizle beraber namaz kılarlar ve Peygamberimizin sözlerini dinlerlerdi. Ve Peygamberimiz bir tarafa İslam'ı öğretmesi için öğretmen göndereceği zaman Ashab-ı Suffa'dan gönderirdi. İşte bunlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini bir sonraki nesle aktarmada öyledir. Bu işte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ne kadar sıkı yapıştıkları, Peygamberimiz Aleyhisselatü yapıştıklarını göstermektedir. Yine Hazreti Ali radıyallahu anh Kufe'deyken bir defasında ayakta su içmişti. Ve de şöyle dedi, ayakta su mu içiyorsun dedi Hazreti Ali radıyallahu anh'a. O dedi ki, oturarak içiyorsam davranışı bizzat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını örnek alarak yaptığını ifade etmiştir.
Yine Hazreti Ömer radıyallahu anh Kabe'yi tavaf ederken Hacer-i Esved taşına yaklaştı ve şöyle dedi. Ey taş, biliyorum ki sen bir taşsın. Ancak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın seni öperken gördüğünü görmemiş olsaydım seni öpmezdim. Yani o taşı öpmesini bile Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gördüğü için, Peygamberimizin sünneti olduğu için yaptığını bizzat ifade etmiştir. Yine Hazreti Ömer'in çok sevdiği bir arkadaşı vardı. Ubeyde bin Cerrah. Peygamberimiz bu ümmetin emini diye bahsettiği bir sahabiydi bu ve Hazreti Ömer kendinden sonra eğer Ubeyde bin Cerrah oradayken İslam ordusunda veba hastalığı musallat oldu. Hazreti Ömer oraya kadar gelmişti ancak Abdurrahman bin Avf Hazretleri dedi ki ben Peygamberimizden işittim. Bir yerde veba hastalığı çıkarsa oraya girmeyin ve bulunduğunuz yerde de veba hastalığının çıktığını duyarsanız oradan çıkmayın. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh çok sevdiği arkadaşlarının hadis-i şerifine, sözüne büyük bağlılık göstermiş.
Baktım baktım dedim. Bay bay.
Çekiyor ha.
Yok.
Bir lira bir ya.
Olmaz olmaz. Olmaz.
Sen bir lira al ya.
Ver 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 hadi ver.
Al sen al al.
Yok, üç tanesi bir lira olmaz.
Üç tanesi bir.
Yok dayı yok.
Sıcak yakıyor.
İki tanesi bir lira. Evimde yok dediğini değmez, her evin ihtiyacı. Dört tane mi dayı? Şu üç. Şu dört. Şu beş. İki tane veren dayı buyur. Her evin ihtiyacı, evimde yok dediğini değmez.
Paraya da bak göster bak bak.
Bir.
Tamam bir tane daha alayım o zaman. Herkes şöyle alayım. Tamam tamam.
Şu dört.
Ha dört tane.
Her evin ihtiyacı, evimde yok dediğini değmez abi. Mikrodan makrodan yapıştır. Güneş enerjim patladı, su borum çatladı derdine sor.
Dediğim olmazsa bir daha buraya gelme biliyor musun?
Dayı ben bir geçen de geldim buradaydım, ben bugün de geldim bak.
İki tane mi biliyorsun, üç tane mi?
İki tane dayı. İki tanesi bir lira.
Bunlar ne şunlar?
Dayı bunlar şey, boru. Bunları yapıştırıyoruz.
Şeyini yani hani bir, bir dakika iki dakika ya.
Taşı bile bak o mermer taş.
Taş, demir, mermer, fayans. Hiç yapıştırmayacağım bir şey yok.
Sordum bir lira liraya veriyordu.
Çarşıda geçen buraya geldim bir liraya sattım.
Tanesini.
De, ikisini bir liraya sattım onun için ikisini bir liraya.
Tanesini.
Çarşıda öyle satıyorum.
He he bu enişte. Acayip bir şey. Yalnız bunun makinesi de varmış. Makinesi niye getirmiyor?
Makinası yok dayı.
Varmış ne yok.
Yok, bunun makinası yok. Bunu ısıtıyorsun, yapıştırıyorsun.
Buna varmış. Bu su gibi akıtıyormuş işte makinesi varmış. Söylüyor adam. Ha, çakmayla da
Çakmağına yakıp yapıştırıyorsun.
Ben makinesini aşağı. Sefa'nın ayaklarını bundan yaptım işte. Ben ayağını? Sefa'nın. Başmasa var. Bunun ayakları gele tutan
Üçün bir mi?
Üç tanesi bir buçuk milyon abi.
akıyor.
Dördü iki mi?
Dört tanesi iki milyon.
Ne?
Niye beş alsak teke veriyor?
Onun kazandığında ben çarşıda bir milyona satıyorum. Geçen buraya geldim.
Ben Mersin'de aldım üçünü bir milyara. Mersin'de aldım. Aynı şarkıda. Belki de almışım.
Gelmişken çek ya. O iyi alıyordu.
He, şöyle dolandır.
Ha, şu ışığın altına durduğun zaman iyi.
He, şöyle dolandır. Bak şuraya dinlenen eski yükleri çek ha bak geliyorlar. Getiriyorum sıra.
Çek ha. Olan da öyle. Bu yana doğru dön. Beni de al arada, unutma yani. Ha. Çek ha, Arif'i çek. Orada bak çek o eski yurtları çek onları.
Kardeş, şu Almanya'dan geldi, emekli olmuş. Emekli olmamış da yarım emekli.
Keşke
Yani in
Hocaya çek.